Evet. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan şekildeki devrede ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir demiş. İyi bir soru. Şimdi soruyu hemen sağ taraftaki şekil gibi düzenleyebiliriz. Ben ampermetreyi bir gözümüzün önünden kaldırdım. Üreteçleri alt alta yazdım. Yanlarına 2 ohmluk dirençleri yazdım. Ama soruyu çözmeden önce bunu bir şeye benzeterek çözelim. Şimdi iç direnci olan üreteçler vardır. Mesela bu değerleri vererek gideyim. Mesela 20 volt potansiyelim olsun. Üreticinin iç direnci de R eşittir 2 ohm olsun. İç direnç sanki yana bağlı bir seri direnç gibi davranır. Yani şöyle muamele yapabilirsiniz. Artı eksi şurada 2 ohm var. Şurası 20 volt gibi davranır. Yani iç direnç yan tarafa bağlı seri bir direnç gibi davranır. Burada da bu mantığın tersinden yaklaşalım. Burada da yan tarafımıza bağlı, üreticinin yan tarafına bağlı dirençler var. Aslında bu devreyi şöyle düşünebiliriz. İç direnci olan üreteç gibi. Şurada artı eksi 20 volt var. İç direnci 2 ohm. Bir de aşağıda artı eksi 20 volt da burası. İç direnci de 2 ohm. Şimdi harflendirme yapacağım. 4 ohm. Şimdi önce burayı bir üreteç, tek üreteç gibi yazmam lazım. Şimdi şuraları harflendirsem K, K, K diyeyim. Şurası da L, L, L olsun. Önce şu iki üreteçle uğraşacağım. Şu iki üreteç birbirine paralel. Paralelde potansiyeller eşittir. Şu 20 volt, 20 volt. Yine bunlar 20 volt gibi davranır. Bunların iç dirençleri de paralel bağlı direnç olduğu için 2 ohm ile 2 ohm paralel bağlı direnç olduğundan burada devremiz şu hale gelir. Artık her tarafa şekiller çizdim ama kusura bakma. 4 ohm direncim var. 20 volt da 20 volt 20 volt yapar. Artı eksi 20 volt yapar. 2 ohm ile 2 ohm da 1 ohm yapar. Şimdi devreyi bu hale getirince iç direnç yan tarafa bağlı bir seri direnç gibiydi. Hani o 1 ohm'u biz şuraya da yazabiliriz. 1 ohm. Şöyle yazmış olayım. Şimdi bu 1 ohmluk direnç 4 ohm'la seri olur. Yani burada tutup şu hatayı yapmayalım. Üreteci 1'e düşürmeden hocam 3 direnç paralel 4, 2 ve 2 paralel işlem yaparsan burada hata edersin. Önce üreteçleri tek bir üreteç haline getireceğim. Üreteçleri tek bir üreteç haline getirdiğimde bunların iç direnci de 1 ohm oluyor. O 1 ohm'u hemen üreticinin sağına veya soluna yazdığımda bizim direncimiz 4 ohm'a seri oluyor. O zaman bu devrede eşdeğer direncim R eş eşittir 4 artı 1'den 5 ohm. Yazamadım.
4 artı 1'den şöyle 5 ohm yazayım. O zaman V eşittir I çarpı R'den anakol akımını bulacağım. Anakol akımı burada 20 eşittir I çarpı 5'ten I eşittir 4 amper olur. Ana koldan 4 amper akım geçiyor. O zaman şöyle diyeyim. Şu ana koldan 4 amper akım geçerse bunun 2 amperi bir üreteçten, 2 amperi de diğer üreteçten çıkar. Dolayısıyla buradaki 2 amper gelir şu ampermetreden geçer. Ampermetrenin gösterdiği değer 2 amper olur. Biraz karışık anlatmış olabilirim, artık kusuruma bakma.